Genellikle en sola alıyorum ama tek başıma oynadım mı?
Marked a location.
Özgür öne alsın dersen orayı sağa alalım. Mehmetcan hoş geldin. Aldık orayı. Gelin gelin beraber oynayalım. Sedat inşallah adam vurabilir. <laughs> At beklerim valla. E, sporcu adam. Bizim tarafa gelen yok. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum pandayı adam sandım ya. Çok kalabalık he. Neyse ben de aşağı ineyim, birlikte yapayım.
Bayağı.
Neyse ya, vursunlar birbirlerini, biz onları vururuz.
on yedi yazıyor.
Kasıyor değil mi?
Yo, bende kasma diye bir şey yok.
Nasıl yok? Hadi orada. Senin sistemin ne?
Harbi diyorum yok.
Sistemin ne?
Laptop benimki abla.
Laptop.
Oyun bilgisayarı.
Ne? Monster mı? Ay burada var ya. Çok pusuyorlar ya adam.
Markası H P.
Bak kaskı yok, düşmüyor ya. O kadar vuruyor. Hayır, o benim kilim. Ölür herhalde. Şu e, ayrılmayın çok da niye çıkamıyorum? Çıksan oyun. Dışarıdan adamlar gelecek ha, haberiniz olsun. Onları da vurabiliriz. Atışıyorlardı.
Mesai ayakkabısı vereyim mi abla?
Yok ya. Ona tuş atamadım ya, oynayamıyorum.
Ee, otomatik ayarı zaten. G tuşu.
Tamam biliyorum da Y tuşu mu? Bilmiyordum. En sağdan oynayalım mı?
Evet.
Burak hoş gelmişsin. Özgür gel.
Bayağı da yükseğe zıplıyormuş.
Hı, sesler gitti, ne oluyor?
Watch out!
Sağır oldum bir dakika. <laughs> Oyun sesi yok. Tamam. Gelin gelin en sağdan oynayacağız. Tuttular oradaki benim kilimi ya da çaldılar. Şuraya bakın, ortaya sandığı açın. Aa, sandık açılma şey daha gelmemiş ya. Kapalı.
Burada kar doksan sekiz var.
Tam dörde dört kaldık. Onlar da ortada. Okey. Herhalde. Belki takım bile değildir. Ben sandık açılı sandım da açılmamış.
Sen ilk defa bu modu görüyorum canım.
Ya. Ne?
I got supplies.
Üç kaldı. Önümde. Allah belanı vermesin. Açıkta yakaladı lan beni. Uy. Burada.
Enemies ahead.
Watch out.
Oynayayım mı? Ay solumuz da geldi. Önümde Max şey oldu. O öldü. Önünde var. Solda var. Yukarıya kaçıyor.
Mark the location.
Baygın. Bir kaldı. Ses mi var?
Yukarıda.
Ses var değil mi? Yanlış duymuyorsam. Nerede Özgür?
Watch out.
Molotof var mı? Molotof varsa alsana şu adamı. Var var. At, ben atacağım bekle. Görüşürüz. Goodbye. Yandın. Hacı Bekir. Öl. <laughs> Lan.
Yandı.
Ben içeri atmadım molotofu. Zaten bunu adam mı attı yere? Tut tut.
Sen yere attın, ben iki yukarıdaydım. <laughs>
Ben ne bileyim, ben içeriye attım öyle gösteriyor. Nasıl oluyor ben anlamıyorum arkadaşlar.
Thank you.
Botçuklar var. Burada adamlar da olabilir ha.
Bir kişi var.
Enemies ahead.
Oraya da geliyorlar. Aynen bir kişi daha halen var.
O iyi. A M R var. A M R var.
Burak nasılsın Burak?
Alıyor musun?
Al al oyna. Şu botçukları vurayım ben ya. Ben gidiyorum bot vurmaya. Görüşürüz, hakkınızı helal edin. Şervin alalım da YouTube'a atalım ya. Ha nerede? Çekerse sen onu ya. Burada sanki bir tane daha var ha Özgür. Dur baymışım. Sen benim kilimsin. Kaçamazsın hiçbir yere. Gel buraya. Sen de benim kilimsin. Gel. Kaçamazsın. <laughs> Ay ay.
üç x var, dört x'te değiştirebiliriz varsa.
on beş kilim var. Kil isteyen var mı? on beş kilim var.
I got supplies.
Gelmişim. Sandıkları açmışlar mı? Yavaş vurma adamları. Çok çok sinirliyim şu anda bak. Yeni video çekmeden çıktım, çok sinirliyim. <laughs> Şurada bir tanesini vurdum. M dördü var mı?
Abla vur bana bir tane.
Yok. He? Gel, top olmuşsun. Gidiyorsun. Görüşürüz. <laughs> Bir daha gelme. <laughs> Ay ay. Özgür attık arkadaşlar takımı.
Araç var, alıp geliyorum ben.
Form up on me.
Tamam. Şimdi bu G tuşuyla çalışıyor demek ya, ben bilmiyordum. Bu en sevdiğim silahları verdi. Ben şimdi ne yapayım ki? Amera'yı almasa mıydım ya?
yedi altmış iki lazım bana ya. Dur yedi altmış iki toplayayım biraz. Mermi yok. M G aldım. Burada üç seviye kas var. Arkadaşlar yeni modu beğendiniz mi?
Ben ilk bir mod geldi mi ilk önce bir
Hayır.
Evet.
alışma süreci yaşıyorum. Yani bir beğen, beğenip beğenmeme arasında kararsız kalıyorum sonra.
Ne bileyim ya. Başka daha güzel mod gelseydi iyi olurdu.
Ee, burada
Burada
I got supplies.
yedi altmış iki var.
aldım da burada sandık var. O sandığı açalım.
Bayağı hem de bayağı yedi altmış iki var.
Sonra gidelim. İyi akşamlar, hoş geldin Arabik.
Kaskın kaç?
Şükran bro. Üç seviye.
İki seviye mi?
üç üç var.
Evet, tamam.
Groza var, Groza. Ben Groza alayım, M G'yi alsanıza ya.
I got supplies.
Şimdi A M R var, adam rushlarsa var ya, ben bu M G...
Daha Groza'yı alabilirim ya.
Adam geldi. beş oldu.
Groza nerede?
Ee, Groza'yı ben aldım, M G var burada.
Marked a location.
Adam var he.
Sen onu da olur.
Aa, geldiler.
Buggy. Buggy geldi.
Geldi.
Vuralım onları, durdular. Oyna Sedat. Önünde direkt.
Marked a location.
Köşede durdu.
İçeriye girdi, içeriye.
İçeride.
İçeride. Baygın.
Bir tanesi benim önümde değil miydi içeride?
Uzak baygın.
Watch out!
Yakındaki nerede?
Dur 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 dur.
Aa! Merdivende, merdivende. Özgür merdivende. Canı yok, biraz vurdum. Aa, başkaları gelmiş.
Başkası sıkıyor.
Vururuz, onları da vururuz.
Watch out!
Tamam. Can basıyorum.
Marked a location.
Gördü. Bir tanesi uçtan bakıyor.
Berkay hoş geldin. Uzaktan bakıyor, onu A M R ile bayabilirim.
Ben şöyle bir can basayım da ben.
Baygını çekiyorum ben. Bunların adamı. Burada birazcık vurdum ona.
Enemies ahead!
Niye düşmedi?
Seni göremiyorum ki.
Orada orada. A M R'ydi. Durun bayacağım ya. Baygın ve öyle oynarız. Tabi bakarsa bayarım. İkiler ha büyük ihtimal. Yani ikiler. Hadi. Açıktan koşmanızı bekliyorum.
Soldan oynayayım mı?
Ha, oyna istiyorsan açık verirse vururum. Ama dikkat et.
Buggy'le gidiyorlar herhalde.
Kaçıyorlar.
Sedat.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Aynen kaçtılar.
Çıktılar, kaçtılar. Tamam gidelim.
Yapma ya.
Tamam seçtim, sakin oluyorum.
O kadar da korkak olma.
<laughs> Hayırdır kardeşim, bizi rushlıyorsun. Bizim araba arkada kaldı değil mi?
Bayağı loot getirmişler ya.
İki tane buggy var ya. Buggy ile gidelim, araba buluruz.
I got supplies.
Muhammed hoş geldin Muhammed. Biraz daha mermi alayım da ne olur. Gelseniz arkada buggy var, alın. Araba dörtlü müydü?
Aynen.
Alıyorsunuz mu? Tamam, buggy alıyorsanız biz gidiyoruz. Hayır, bunlar bizi alan dışı bekliyor olabilir.
Ben getiriyorum işte.
Tamam, siz getirin arabayı, biz alacağız. Bekleyeceğiz sizi. Genellikle burada bekliyorlar.
Marked a location.
Oy, adamlar yoksa var ya ben hiçbir şey bilmiyorum. Mavideler. Halil bekle, bayacağım. Gelin gelin, buradalar. Halil baydı bir tanesini.
Watch out!
Mavideler ya. Of, açıktaydı. Sağda köşede adam var he.
Their vehicle is smoking!
Amereyle vuracaktım onu. Arkasında.
Enemies ahead!
Dersiniz be.
Baygın çektik.
Bir mi kaldı?
Watch out!
Var var. Helal.
Bu nasıl aldınız ya?
Ha, öldü mü hepsi? Kafamıza uçabilirler.
Öldü.
Öldü. Amereyle vuracaktım, orada durdum da. Tepe var, bisikletle gidiyor.
Watch out!
Vay çakaletto. Gel gel. Oy. <laughs> Yedi o grozayı. <laughs> Bayıldı he. Vay canım gitti. Adam var adam, tepe geldi. Tepe geldi.
Lay low and wait for the prey to show itself.
Info atamıyorum. Aha, nasıl yemez? Baygın.
Watch out!
Oynayalım mı oraya?
Enemies ahead!
Oynadık.
Bot gidiyor abla.
Marked a location.
Öldüler herhalde. Lan!
Help!
Arka geldi. Allah belanı vermesin.
There are enemies nearby.
Abi ben niye info atamıyorum? <laughs> Bunlar gelir ha. Uyanmışlar. İçeriye gidin, içeri.
Enemies ahead!
Düşman görüldü atamıyorum ya. Hayır.
Thank you.
Ay. Halil Tepe'ye vurdu mu? Bir Hem de. Olmuyor Tayfun. Kandırdım bizi.
Bir markete uygu- uğrayalım istiyorsanız.
Yalancı.
yetmiş dokuz para var.
Nerede market var? Adam mı var burada? Siz gidin istiyorsanız ya. Buralarda bir, bir şeyler var da bir dakika. Araç değiştirmişler. Adam var adam. Mavili de adam var.
Enemies ahead.
Bakıyor oradan. Geziniyor ha içeride. Bir herhalde oynayak mı?
Ne oynayak dersen?
Alper. Lan.
Ah be garibim.
Raşla mavili, raşla, içinde adam var bir kişi. Bak dışarıya çıktı. Eseler vuruyor. Gelin benimle.
Canı bir. Bas bas canı bir.
İki kişi, birisi de içeride.
Tamam gel, bekliyorum, oynamıyorum. Çeker şimdi bu.
Canı yok onun ya.
Dolaşıyor. Öldü. Oo sekiz dürbünü var, vallahi alırım. Aa evde adamlar var, dolaşıyorlar. Ben onların tepesini alıyorum. Özgür tepesini alıyoruz, vurduk, sağ evdeler. Bizimkilere yardım edelim buradan.
Watch out.
E, gördün mü, hepsi içeride.
Gördüm.
Ya bu nasıl araç ya? Niye takılıyor ya?
İki görüyorum ha.
Daha
İkiler.
merdivenle aşağı atladılar korkudan.
Bayarsak oynayabiliriz. Baydım gel. Oynayak mı? Baydım.
Oynayalım oynayalım.
Oynayın, kafa atın. At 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 at. Bombala direkt. Gel gel, bombalayacağız. Koş sen.
Sen git git git, ben gelirim, sen git.
Tamam koş. Molotof da yok ki atayım. Kaldırdı adamını, haberiniz olsun. Lan o bomba git, gitsin bak. Bomba var küçük odada, kaldırdı adamını. Yüzde yüz hasar almıştır ya.
üç numara girme.
Bomba çekti. Sen de Sedat.
Burada.
Ulan.
Ya niye çekiyorsun ki ya geri zekalı.
Gel ben hadi gel, yeleğim yok. Tep. Aha. Adamları gelmiş. Yumruk atmak isterdim de neyse. Ölmüş zaten.
Watch out.
Helalsin. Oynasak mı orayı da?
Awesome.
Oy oy. Ne oluyor?
Orayı bastılar.
Oy.
Orayı bastılar bastılar.
Let's fight together.
Elimdeki şarjörü alayım da. Bize gelirler o zaman ya. Bir biz varız. Bir tane daha vurursam on iki olur.
Watch out.
Bir tane vurayım yeter bana. Yoksa bak.
Oha oha. Git kır Halil ya.
Çok kayıyor ya.
<laughs> Öldürdün bizi. Tekerleğini patlatmamışlar o yüzden. He.
Marked a location.
Dün akşam oyun oynuyorduk arkadaşlarla.
İnfoda adam var da. Hı hı.
İki takım arasında kaldım. Ortada deli danalar gibi dönüyorum. Adamlar bir türlü vuramıyor.
O birse diğerleri nerede ya? Niye bu infolar gitmiyor? Haritada işaretli kaldı, bende gitmiyor. İnfolar.
Bende de aynısı.
Bir de diğeri solda. Lan tarlayı yaptı. Ya bu ağacı kim koydu?
Vehicle is smoking.
Vur onu vurayım, vur vur. Allah kahretsin. Bir canı var. Kim vuruyor bize? İki ha onlar. Bir değil.
Aynı adam sıkıyor.
Aynı adam mı? İki bence. Şu otlardan, şu ağaçtan adamı göremiyorum.
Kayada mısın sen?
Help!
Aha.
Aha!
Lan. Orada anakonda yılanı vardı, bilmiyor muydun? Tüh, Allah seni kahretmesin. Kıyıda bekliyor köşede. Oğlum gir içeri, gir içeri Derya. Aa, mermi yok. Herkes bir ve bir mi şimdi? Aha vurdu vallahi bir tanesini de. Kimi vurdu bu? Yok.
Help!
Allah'ım tepeye vurmamış. Gel tut beni, gel gel. O zaman bizim kulübeye vurdu bu adam. Alan dışıyız. Adam sıkıp sıkıp duruyor ya. Oğlum kaç tane bomba attım yeter. Top oldu sanki.
Enemies ahead!
Aşağı atlayıp vursam mı?
Help!
Ben hayatım boyunca...
Lan Halil nereden vurdu?
Aha.
Nereden vurdu?
Marked a location.
Gel gel. Gitmiş o adam. Tamam, o gittiyse sıkıntı yok. Kaskım yok ama ya. Tepe bundan mı? Ayva atıp duruyor.
Thank you.
Sanmam.
Ne var bunun ya?
Oğlum ben nasıl gireyim ki alana?
Help!
Lan taşa gitmiş.
Hainlere bak hainlere.
There are enemies nearby.
Sanki kaleyi kuşatıyorlar.
Oo, da. Hep ondan mıydı? Üçüncü mü olduk acaba?